Merhabalar, güzel bir videoda yine beraberiz. Bu videomda bu basit modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. İki ilmek ve katlarından yapılan bir model. Gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz şeklinde ilerleyen bir model. Kenarlarda birer tane fazla ilmeğim var. Şimdi hemen modelin yapılışını anlatayım sizlere. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek düz örüyorum. İpimi bir kere doluyorum. Şu ilmeği şöyle ipim arkadayken örmeden alıyorum. Bu ilmeği ters örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmeği bunun üzerinden geçirip bırakıyorum. iki ilmek düz örüyorum. İpi bir kere doluyorum. Sıradaki ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Bunu ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği şöyle bunun üzerinden geçirip bırakıyorum. iki ilmek düz örüyorum. İpi bir kere doluyorum. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. Bunu ters örüyorum. Bu ilmeği alıp bunun üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir kere daha göstereyim. iki ilmek düz. İpimi bir kere doluyorum. Sıradaki ilmeği şöyle örmeden alıyorum. Bunu ters örüyorum. Bu ilmeği alıp bunun üzerinden geçirip bırakıyorum. Şimdi örgünün arka yüzüne gelelim. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek ters örüyorum. İpi bir kere doluyorum. Sıradaki iki tane ilmeği şöyle önden toparlayıp kesiyorum. iki ilmek ters, bir dola. Bu iki ilmeği şöyle toparlayıp kesiyorum. iki ilmek ters, bir dola. Bu ikisini beraber ör. iki ilmek ters, bir dola. Bu ikisini beraber ör. Modelin yapılışı bu şekilde. Yapanlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.